Biz nereye geldik oğlum?
Arkadaş Zonguldak.
Evet, sahil kenarına geldik değil mi?
Ölü benim evinde kalıyoruz.
Aha, biz şimdi sahil kenarına geldik. Gülden, uzaklaşmayın.
Arkadaşlar ben şimdi denize doğru gidiyorum.
Evet. Furkan'ın deniz eğlencesi. Dalgalar ama su çok soğuk ya. Değil mi Furkan?
Aha.
Gel.
Gidiyorum. Anne.
Sevdin mi denizi?
Ha?
Denizi sevdin mi? Ama su buz gibi değil mi?
Evet.
Çok soğuk su.
Arkadaşlar güvercin.
Denizin. Evet. Bak denizi bir çekelim.
Görüyor musun basıyor?
Karşıda gemi var. Bak karşıda gemi var, görüyor musun? Bak karşıda kocaman bir gemi var.
Başka
Evet. Gördün mü gemiyi? Oo, suyun güzelliğini görüyor musun Furkan? Karşıda da kayalıklar var. Çok güzel. Şu karşıda çekeyim manzarasını.
Bu ısınmış anne.
Bak dalga nasıl geliyor. Evet.
Arkadaşlar su ısındı.
Isınmış mı? Ama su çok soğuk oğlum. Kumlar sıcak da.
Nereden uçacak ama?
Evet. Bakın gidiyor musun Furkan?
Evet geliyorum ben.
Çok uzaklaşma, tamam mı?
Ben gibi sadece duruyorum ben.
Evet. Koş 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 koş, gel buraya.
Gidiyor.
Gel gel gel, uzaklaşma. Bak yüzmeyi bilmiyoruz. Uzaklaşma. Sevdin mi sen denizi Furkan?
Evet.
Çok mu güzel?
Evet.
Hoşuna gitti mi? Kumlar da bak çok güzel. Kumla oynayabilirsin.
Ne?
Kumlarla da oynayabilirsin.
Şimdi ben buraya.
Gel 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 gel. Bak Gülden ablayla kum oynayabilirsin Furkan.
Ha?
Gülden ablayla ikiniz kum oynayabilirsiniz bak.
Anne, biliyordun nerede başka?
Hani. Başka mı? Sana başka bidon bulalım bir.
Bir iki bir denize doğruyor.
Muhammed. Bak kumların içinde bir tane bebek var. Bir tane bebek var kumların içinde. Furkan bu kim?
Ha?
Bu kim? <laughs> Furkan'ın küçük kuzeni.
Ben Muhammed.
Muhammed. Muhammed bakar mısın? Şşt. Muhammed. Bak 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 buraya bak. Muhammed. Muhammed nereye gidiyorsun? İşte şöyle denizi tamamını çekeyim. Uçsuz bucaksız. Zonguldak böyle kayalıkların üzerine yapılmış bir yer. Her yeri yeşillik. Çok güzel bir yermiş. Furkan. Furkan var ya çok mutlu şu anda. Furkan. Hadi ne diyorduk?
Görüşmek üzere. Görüşürüz. Abone unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.